Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün konusu aklınızdaki kişinin sizinle ilgili amacı ve niyeti olacak. Bakalım ne yapmak istiyor bu insan? Sizinle alakalı, ilişkinizle alakalı amacı, niyeti, isteği nedir? Aklınızdaki kişileri ve kendinizi niyet edin canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Başlayalım bakalım. Genel durumu, genel enerjisi neymiş bu aklınızdaki kişinin? Bir görelim. Bir tane daha geldi. Bugün böyle kendi gelecek herhalde. Genel durumu nedir bu kişinin? Oo, karman çorman. Benim kartlarım da böyle bir değişik değişik bir şey olmuş. Böyle bir yamulmuşlar. Şimdi canlarım, bu kişinin şu andaki genel durumu nedir diye sorduğumuz zaman şöyle bir mesele var. Sabırsız kaldıkları konular var. Bekledikleri, sonuçlanmasını bekledikleri ya da ilerleme kaydetmek istedikleri konular var. Şu andaki genel durumda biraz ya sabır çalıştırılıyor ya da bu sabrın artık sonuna gelindiği bir noktada aklınızdaki kişiler. Ve biraz bu konularda bağlılık ya da zorunlu bir bağımlılık, yani zorunlu bir bağlılık çalıştırmaları gereken bir konu, mesele, durum, kişi, olay olabilir. O yüzden de biraz ben sıkışık bir enerji hissettim aklınızdaki kişide bugünün enerjilerinde. Devam ediyorum. Başka neler var? Şu andaki durumunda atalar, aile. Canlarım, aklınızdaki kişi artık bir şeyler benim hayrıma sonuçlansın diyor. Benim hayrıma gelişsin bir şeyler. Çünkü ben bu dönemde çok yoruldum, çok yıprandım. Artık benim de bazı konularda alacağım var diyor. Bu nedir bilemiyorum. Ailesinden, sülalesinden, maddi olarak belki alması gereken bir şey vardır. Belki de iş, eğitim, kariyer noktasında sabrettiği, beklediği, dayandığı, direndiği bir şeyler vardır. Ya artık ben hayrıma olacak gelişmeleri hayatıma çekmek istiyorum. Ben çok yoruldum. Çok uzun zamandır bekliyorum dediği bir enerjide. Bazı dediğim gibi bazı aklınızdaki kişiler biraz sıkışık enerjilerde olabilir canlarım. Devam edelim. Burayı çok uzun tutmak istemiyorum. Amaç ve niyet konuşacağız. Bağımlılık geldi bakın. Süpürge ve tutku. Yani tutkuları zor bir durumda bıraktıysa aklınızdaki kişiyi durum bu olabilir. Yani işte o kurtulmak istediği, kendi hayrına bir durum yaratmak istediği şey tutkularıysa bu tutkular illa cinsellikle bağdaştırılmamalı diye düşünüyorum. Her zaman da söylüyorum size canlarım. Maddiyattır, maddi hırslardır, iştir, eğitimdir, kariyerdir, başka şeylerdir. İlişkiler anlamında da aynı zamanda olabilir. Bağımlılıklar var.
Kurtulmak istediği iki şey var. Ben şu andaki enerjide, bu süreçte ben bağımlılıklarımdan ve bana iyi gelmeyen, bana hizmet etmeyen tutkularımdan kurtulmak istiyorum. Hayatımı bunlardan arındırmak ve temizlemek istiyorum dediği bir dönem. O yüzden de güzel şeyleri biraz bekliyor aslında kendine. Şimdi durduk yere de istemiyor herhalde sanırsam ki canlarım aklınızdaki kişi. Belli düşünceler içerisine girmiş, belli bir zihin yapısına ulaşmış bazı aklınızdaki kişiler ve artık bunun son bir aşaması kaldı. İşte bunları hayatımdan temizleyip o şekilde ilerlemek ve ben de zamanının gelmesini bekliyorum diyor. Genel durum bilmem güzel geldi, fena değil. Genel duruma baktığımız zaman en azından biraz daha böyle bir olgun bir aklımızdaki kişi gördüm ben bu tarafta nedense. Peki amacın nedir diye soracağız. Pembe destemi ben çok özledim. Bayağıdır sanki kullanmıyormuşum <laughs> gibi geliyor. O yüzden pembe destemi istiyorum. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili amacı nedir? Neyi amaçlıyor? Ne hedefliyor? Ne istiyor? Hadi bakalım. Amacın nedir? Bu pembe örtüyü de o kadar çok özlemişim ki <laughs> gerçekten buradan öyle bakıyorum yani. Amacın nedir aklımızdaki kişi? Bak yine bir güneş kartı. Ayla birlikte geldi ama olsun. Köşelere de yine bir sembolon almak istiyorum köşelere. Amacın nedir? Amacın nedir? Amacı savaşmak. İlişki adına. Güzel. Şimdi amacın nedir dediğimiz zaman gerçekten güzel geldi ya bu sefer. Bilmiyorum, ben bugün çok şey bir enerji beklemiyordum gelen kartlardan dolayı ama şöyle bir şey var canlarım, yani amacın nedir diye sorduğumuz zaman sizinle alakalı olan amacın aklınızdaki kişiye biraz şeyden bahsediyor. Yani daha net, daha akıllıca eylemlerde bulunmak, kendini de sizi de bir hayal kırıklığına uğratmamak, karşılıklı olarak anlaşmakla alakalı bir amacı, isteği, niyeti var aklınızdaki kişinin. Diğer taraftan da ya o benim için, bizim için, ilişkimiz için çok çabaladı. Benim de bunun karşılığını ona vermem gerekiyor. Ona hakkını teslim etmem gerekiyor düşüncesi var. Çok güzel. Diğer taraftan amaç nedir diye baktığımız zaman bu kişi bu süreçte sizin etrafınızda eğer dolanıyorsa bir şeylere yeniden başlama isteği var. Ama bunu böyle biraz ne bileyim yeniden görüşmek olabilir, yeniden konuşmak, biraz flörtleşmek gibi yavaş yavaş ağır adımlarla yapmak istiyor galiba. Buradaki sorun yani neden bir anda ilişki başlamıyor diye sorarsanız buradaki sorunlardan birisi siz olabilirsiniz. Yani sorun olarak değil aslında ama canlarım. Yani hemen anında bir kabullenişe geçmek istemiyor olabilirsiniz ya da geçmek istememiş olabilirsiniz. Böyle bir size bir yakınlık kurma durumu olduysa aklınızdaki kişinin belki de siz geri durdunuz, geri çekildiniz ve reddettiniz ya da belki de dur bakalım biraz daha böyle konuşalım, hemen bir karar vermek istemiyorum diyen taraf siz olmuş olabilirsiniz. Ama diğer taraftan da benim daha korkularımdan, benim daha işte o sabrettiğim meselelerle sınavım var diyor aklınızdaki kişi. O yüzden biraz daha zaman, yani biz yine seninle bağlantımızı, irtibatımızı kesmeyelim ya da senden bir şekilde ben kopmuyorum. Hala sana ait kalbim ama bizim için en güzelini, en hayırlısını başarabilmem için benim birazcık daha bir geri çekilmem gerekiyor. Sana gerçekten hakkını verebilmem için ya da seninle karşı karşıya geldiğimiz zaman, kendime anlattığım zaman senin beni kabul edebilmen, seninle oturup anlaşabilmemiz için biraz daha bana zaman tanıman gerekiyor diyor. Başka ne diyebilirim? Devam edelim. Ben buradaki üçüncü kişileri zararlı üçüncü kişiler olarak görmüyorum. Eğer vardıysa da artık onlar hani süpürge kartı vardı ya canlarım az önce gelen genel enerjilerde. Onların zaten yavaş yavaş aklınızdaki kişi tarafındaki etkilerini azalttıklarını düşünüyorum. Ve diğer taraftan burada şu da olabilir. Yani ara bulucu üçüncü kişileri araya devreye sokuyor olabilir. Bu aldatılma, yalan, ihanet olarak demiyorum ama burada bir araya gelebilmek için sizinle karşı karşıya gelmek ya da konuşmak adına üçüncü kişileri kullanıyor olabilir. Belki de kıskandırmak istedi, belki dikkat çekmek istedi. Bazıları için bu da olabilir ama ben daha çok şuradaki şey gibi düşünüyorum ben bu durumu biraz daha. Yani bir araya gelmek, belki görüşmek için, belki konuşmak için. Az önce de dedim ya, burada siz aklınızdaki kişiyi reddetmiş olabilirsiniz ya, ben sana geldim şöyle yapacağım böyle yapacağım dediği noktada siz ya inanmadınız ya da istemediniz bir şekilde, belki de siz geri çevirdiniz. O yüzden de araya tanıdığınız ortak arkadaşlar ya da sizin kendi arkadaşlarınızı araya sokmaya çalışıyor olabilir. Konuşma, görüşme, bir araya gelme adına ya da önce sizin çevrenizdeki insanlara kendini ispatlayarak size de bir haber ulaşmasını, sizin de bunu görmenizi belki de amaçlıyor olabilir. Yani amacı nedir dediğimiz zaman aslında kötü bir şey söylemiyor canlarım, dediğim gibi. Çok makul konuşuyor bugün. İnanılmaz <laughs> gerçekten ben bile şaşırdım yani. Bu kadar makul şeyler gördük. Bir şeyler sorasım var biliyor musunuz niyete geçmeden? Yani amacını ben anladım. Amaç yeniden bir araya gelmek ama bunu ağır ağır yavaş adımlarla belki de gerçekleştirmek ya da siz dediğim gibi reddettiyseniz, eğer bu insan geldiyse ve siz reddettiyseniz sizin kalbinizi kazanmaya çalışan bir tarafı var. Ama bilmiyorum, bir şeyler sorma ihtiyacı duyuyorum ben. Doğru taraf mı?
Ne sormak istiyorum biliyor musunuz? Gerçekten bu kadar iyi niyetli mi? Yoksa yani biz mi şey yapıyoruz, böyle altında bir şey arıyoruz? Yoksa gerçekten bu kadar iyi niyetli amaçları mı var aklınızdaki kişinin? Bunu çok merak ediyorum. Yani samimi olduğuna güneş kartıyla inanmak istiyorum ben ama samimiyetini sorguluyorum aklınızdaki kişinin. Gerçekten samimi mi bu amaçları noktasında? Neredeyse birebir aynı kartlar. Canlarım, şöyle ben samimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü yine bir para üçlüsü var. Yine bir para sekizlisi, yedilisi burada, sekizlisi burada. Yani ben artık işte sevgim uğruna bir şeyler yapmak istiyorum. Ya da bu aramızdaki ilişki uğruna. Belki geçmişte bak seni sevip sevmediğimden belki emin değildim. Belki bu sevgiyi gösteremiyordum ya da birbirimize bunu veremiyorduk. İnatlaşmalardan, tartışmalardan, uzaklıktan, mesafeden vesaire. Ama ben şimdi artık emek harcamak istiyorum, çaba göstermek istiyorum. Bir araya gelip seninle bu ilişki ve sevgi uğruna anlaşmak istiyorum diyor. İnanılmaz. İnandım ben. <laughs> Ben hemen inandım canlarım. <laughs> Ben inandım çünkü neredeyse dediğim gibi birebir aynı kartları aldık. Yani amaç nedir dediğimiz zaman burada amaç bir araya gelmek. Özellikle de canlarım bu kişi sizinle karşı karşıya gelmek istiyor. Yani eğer bir üçüncü kişi durum olay, illa kişi olmak zorunda değil ama üçüncü kişi durum olay varsa aldatma anlamında da almayın canlarım. Üçüncü durum derim. Bu ne olur? İşi olur. Bu ne olur? Uzaklık, mesafe olur. Bu ne olur? Aranızdaki bir anlaşmazlık olur. Bu üçüncü kişi durum olayla alakalı kendini ispat etme isteği ve şeyi var canlarım. Yani cesur bir şekilde sizin karşınıza çıkıp bu yanlış anlama neyse bunu düzeltmek isteyen bir tarafı da var aklınızdaki kişinin. Yani size yansıtamadığı, gösteremediği de bir mesele var ve bunu halletmek istiyor. Ya benim kendimi bu noktada anlatmam lazım. Cesur bir şekilde karşısına çıkıp konuşmam lazım durumu var. Yani en büyük aslında amaçlarından birisi kendini gerçekten doğru bir şekilde ifade edebilme isteği. Bunu başarmak istiyor. Güzel. Amacın nedir dediğimiz zaman aldık cevaplarımızı. Peki niyetini soracağım. Niyetleri nedir? Bu aklınızdaki kişilerin. Bunu kullandık, soru sorduk. Şimdi buradan devam edelim. Peki amacını anladık. Niyetin nedir? Yani ciddi misin, değil misin, gelip geçici mi, yoksa ne bileyim bu enerji böyle geldi de sonra başka bir şeye mi dönüşecek? Bunu merak ediyoruz. Yine aslında bir tık samimiyetini sorguluyoruz diyebiliriz. Niyetin nedir? Hadi bu amacına ulaştın. Ne olacak sonra? Değil mi? Sonrasına bakalım biraz daha. Niyetin nedir? Ne yapmak istiyorsun? Hadi kabul ettik, barıştık, sana inandık, güvendik, samimiyetine, dürüstlüğüne. Sonra ne olacak? Hadi bakalım. <laughs> Şimdi görelim ne olacakmış.
Ne yapmak istiyorsun? Sevgili aklımızdaki kişi. Başarmak ve kazanmak istiyorum. Neyi? Seni. Çok güzel. Ya yine mi aynı ya? Gerçekten. Canlarım bir süredir aynı şeyi söylüyor. Bak aklınızdaki kişiler bir süredir aynı kartları verip duruyorlar. Köşelere ben alacağım ya, alacağım. Sembolon alacağım. Nerede o? Amacın ve niyetin nedir? Yine kendi düştü. Aşkımı, sevgimi ifade etmek diyor canlarım. Hatalarından, yanlışlarından dönmek. Ya biraz şunu söylüyor canlarım. Sizinle birlikteyken bu kişi ilişkiler anlamında belki de çok yaşanmışlıkları bulunmayan bir insandı aklınızdaki kişi. Belki de bilmiyorum ya, böyle ilişkiler konusunda bir sorun, problem varmış bu insanda. Ya dediğim gibi sevgisini göstermede, ya bir ilişki yaşamada, ya ciddi bir şeylerden karşı bir problem var. Belki de geçmişte yaşadığı ilişkilerden, belki evlilik ya da evliliklerden dolayı böyle bir sorunlu yani ilişkilere karşı bakış açısı birçok aklınızdaki kişi gibi. Burada da aslında niyetin nedir dediğimiz zaman aşkımı ifade etmek. Yani bunu dile dökmek, bunu seninle konuşarak sana da anlatabilmek, seni de bu noktada tekrar kazanabilmek, tekrar bir araya gelmek ve barışmak istiyorum. Amacım, niyetim bu diyor. Diğer taraftan da şöyle bir şey söylüyor. Geçmişte seninle ilgili birlikteyken yaptığım hataların da büyük bir şekilde farkındalığına ulaştım. Bunlarla ilgili de bir şeyler yapmak istiyorum diyor. Yani bu hatalarla ilgili de kimin karşısına geçmem gerekirse, neyi başarmam gerekirse, ne konuda çaba göstermem gerekirse ben bunları yapmaya hazırım. Yani az öncekiyle yine dediğim gibi benzer kartlar geldi. Burada da aynısını söylüyor. Ama şunu da itiraf ediyor. Yani bu ilişkinin bu hale gelmesinin sebebi de benim. Belki benim sana söylediğim yalanlar, belki bilmiyorum, belki dengesiz davranışlar, belki ya seni yarı yolda bırakmam, belki de sana doğru hamleleri yapamamam. Belki de gelecekken gitmem, gidecekken gelmem. Yani böyle saçma sapan şeyler yaptım ben bu ilişki içerisindeyken. Ben olgunca davranamadım ya da yeterince ilişkiler hakkında bilgim yoktu. O yüzden seninle olan ilişkimde büyük yanlışlar yaptım. Yani çok yanlış yaptım ama bu yanlışların sebebi benim biraz da bilgisiz olmamdı. Biraz da belki de kolaya alışmış olmamdı. Belki de karşıma çıkan insanları kandırmak, yalan söylemek daha kolay geliyordu bana. İlişkiyi doğru düzgün yürütmek daha zor geliyordu. Gerçekleri karşı karşıya gelip anlatmak, konuşmak daha zoruma gidiyordu.
Ama bu sefer seni kaybetmek koydu bana. Görüyor musun halini? Kendine sarılmış. Siz de burada duygularınızın içerisinde, gözyaşlarınızın içerisinde boğuluyorsunuz. Ha burada da ayağına takmış. Kendi ayağıma sıktım diyor. Yaptım yaptım ama bak şimdi üzülen ben oldum. Belki şunu da söylüyor olabilir. Yani sen şimdi ben böyle yıkık bir durumdayım, yıkık bir vaziyetteyim, çok üzgünüm ama belki de sen öyle durmuyorsun artık. Yani belki de bu yüzden de biraz çaba harcamak istiyorum diyor olabilir. Hani bunların böyle bir şeyleri var ya, poh poh halleri canlarım, biliyorsunuz siz çok iyi. Hani of ya işte o kadın ya da erkek çok böyle yıkılacak, üzülecek, mahvolacak benimle ayrıldıktan sonra o zaten bana geri dönecek, o kesin arar yani. Ben gelsem de kesin kabul eder falan edaları var bu aklınızdaki kişilerin. Çok iyi biliyorsunuz dediğim gibi siz de. Hani belki de siz böyle toparlanmış gördülerse ya da ne bileyim stoklarınız kesildiyse, bir şey enerji bağınız kesildiyse, bir şeyler olduysa ondan dolayı da böyle bir karıncalanmış <laughs> olabilir aklınızdaki kişiler ama burada ben kararlı gördüm ya. Yani şeyleri de itiraf ediyor. Yaptığı hataları, yanlışları, belki yalanlarını, belki ilişkinin içine ettiği konuları vesaire. Çok güzel burada özetledi. Yani benim amacım, niyetim. Ya zaten ilk kartlar da dediğim gibi kendini verdi. Benim amacım ve niyetim seni tekrar kazanmak, kazanabilmek. Bu kadar. Peki. Buradan alabileceğimiz mesajlar bu kadardı. Son olarak 3 tane mesaj kartı alacağım canlarım. Daha uzatmaya gerek duymuyorum ben. Çünkü aynı mesajlar. Aynı. Bugün enerjisinde çok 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 kararlı aklınızdaki kişiler. Peki. Güzel. Bu bizim hoşumuza gider değil mi? Peki. 3 tane mesaj kartı alacağım. Bir tane düştü, bu ortak olsun, hepimizin olsun. Üçünü de dinleyebilirsiniz. İçinden de 1, 2, 3'ten de seçebilirsiniz. Bu birinci mesajımız aklınızdaki kişiden. Bu ikinci ve bu da üçüncü mesaj olacak. Bu hepimize gelen, kendinden düşen, seni çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun? Neredesin? Hayatında biri var mı? Belki de siz onun sizi takip edebileceği, stalklayabileceği bağları, bağlantıları kesmiş, engeller koymuş olabilirsiniz. Hani az önce dedim ya. Ha şimdi ben yıkık oldum, ben üzülüyorum yani. Seni hiç görmüyorum, bilmiyorum sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun. Modunda da olabilir bazı aklınızdaki kişiler kuduruyor yani meraktan. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, neredesin, nerede geziyorsun? Birinci mesajımız, seni çok özlüyorum. Bu işte az önce bizim açılımımıza uyan bir mesaj, güzel. İkinci mesaj, sana gelmeyi çok düşündüm. Bu hala bir tık basiretsiz, düşünmüş ama sadece düşünmüş canlarım. Üçüncü mesaj, şu an bir ilişkiye hazır değilim. Bunu bilmiyorum, pek basiretsiz demeli miyiz? Bence bizim açılımımıza da uyuyor çünkü ben sana gelirim gelmesine ama ben tamamen şu anda bir ilişkiye hazır değilim. Bunu birazcık bekletmek istiyorum.
diyordu. Önce bir yüzleşme, önce bir kendine büyük bir cesaretle ifade etme isteği ve ihtiyacı içerisinde zaten aklınızdaki kişi, yani amacın ve niyetin nedir dediğimizde, evet ben bir barış ya da bir araya gelme istiyorum ama bunu da boş boş kuru kuru yapmak istemiyorum. Hatalarımı görüp bunları sana anlatıp ya ben şu konuda şu konuda hata yaptım. Şimdi bunları telafi etmek istiyorum. Aramıza giren sorun, problem, kişi, durum, olay neyse onların üzerine gitmek istiyorum. Onları halletmek istiyorum. Eğer sorun benden kaynaklıysa ben bunu da kökünden çözmek istiyorum. O korkularımın ya da ilişkimize sıkıntı veren davranışların, sorunların da üzerine gitmek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var canlarım. Açılımımız bu şekildeydi. Aynı şeyleri de daha fazla söylemek istemiyorum. Siz anladınız zaten. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.